Herkese merhaba. Bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Herkesin Sevgililer Günü kutlu olsun. Sevgi dünyayı kurtaracak diyoruz. Ve böyle de devam etmesini diliyoruz. Bu kötü günlerin geçmesini diliyoruz artık. Koronadan hepimiz yıldık. Ama her şey düzelecek inşallah. Çok keyifli bir gün. Tesadüf, biz Yalova'dayız. Çok güzel bir kar yağışı var. Videonun başında da izlediğiniz gibi muhteşem bir doğaya sahip bizim yaşadığımız yer. Harika bir hava. Bu havada ne yapılır dedik. Mangal yakılır tabii ki de. Sucuk mu yapalım, köfte mi yapalım derken aklıma geldi. Her zaman yaptığımız bir tarif vardı. Sucuk köftesi. Hadi dedim sucuk köftesi yapalım. Çok keyifli bir tarif olacak. Dilerseniz malzemelerimi tanıyalım. Arkadaşlar köfte ve türevi yapıyorsanız mutlaka dana döş kıyma kullanın ve az bir şey de kuzu kaburga, bu kıvırcık kuzu, Balıkesir kıvırcık da olabilir, Trakya kıvırcık da olabilir. Biraz kuzu döş, kuzu kaburga kıyması da ekletin. Muhteşem bir lezzete sahip olur köfteniz. Benim takribi bir 15 gram kadar Taşköprü sarımsağım var. Onu çektim ince bir şekilde. 10 gram yeni çekilmiş taze karabiberim var. 25 gram kadar acı pul toz biberim var. Ben kimyonu çok severim. 15 gram kadar kimyon kullanıyorum. Takribi bir 3 gram kadar yeni baharım var. Gene 3-4 gram civarında acı pul biberim var. Bunu koymak zorunda değilsiniz. Çocuklarınız varsa acı pul biber koymanıza gerek yok. Pul bibersiz de olur. Biz seviyoruz. 20 gram kadar da tuzum var. Bunu 25 gram da kullanabilirsiniz. Biz çok tuzlu yemiyoruz. Takribi 1,5-1 gram falan da karbonat kullanıyorum bu tutması için. Bir bardak suyu bunu yoğurdukça ilave edeceğim. Bunu böyle sakız kıvamına getireceğiz. Ondan sonra dinlenmeye alacağız. Dilerseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, dilerseniz yapıma başlayalım. Hemen böyle derince bir kabıma kıymamı alıyorum. Şöyle koyalım. Öncelikle baharatları vermek için şöyle bir kıymamı önden bir yoğurayım. Karışık bir kıyma olduğu için. Arkadaşlar bunda da mutlaka biraz yağlı et kullanmasını özen gösterin kasabınızın. Sucuk ve köfte çok yağsız kıymadan lezzetli olmaz. Çok kuru olur. Hafif yağlı bir kıymayla muhteşem sonuç verir. Şimdi ufaktan kimyonumu veriyorum arkadaşlar.
Toz kırmızı biber acıdır benimki. Tatlısını da kullanabilirsiniz. Bu o efsane rengi verecek olan taze çekilmiş karabiberimi de veriyorum. Baharatlarda taze çekim ve aktar olması lezzeti katlandırır. Gerçekten paket kullanmıyorum ben. Paketlerdeki şeylerin kokusu bile olmuyor. Yani bilmiyorum neden. Yeni baharımı da verdim bu arada. Yani taze çekim ve yöresel aldığınız zaman bambaşka yerlere gidiyor. Acı pul biberimi de verdim. Arnavut balı da derler buna bizim burada. Felaket acıdır. Biz acı severiz. Ben gene yaprak tuz kullanıyorum Maldon. Normal sofra tuzu da olur arkadaşlar. Problem değil. Karbonatımızı da verdik. Ve olmazsa olmaz sarımsak. Bu sarımsak sizin sarımsak sevmenizle ilgili. Ben Kayserili arkadaşım var. 40-50 gram koyan var. Gerçekten 1 kilo kıymayı bu arada. Yani inanılmaz yoğun. Mahalle kokar valla. Biz o kadar yoğun sevmiyoruz. Öyle yoğurmaya başladım. Ben 15 gram sarımsak kullandım. Bunu takribi 10-15 dakika yoğuracağım. Ara ara su vereceğim. Bu suyu buna yedireceğim. Macun gibi bir kıvam olacak. Tabii bunun en büyük olayı normalde 24 saat dinlenmesi gerekiyor. Biz spontane yaptığımız için sabahın erken saatleri, akşama yapacağımız için takribi bir 7 saat 8 saat falan buzdolabında kalacak. Zaten o rahyası geçer kıymaya, hiç problem değil. Ben yoğurmaya devam ediyorum. Aşama aşama göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben 10 dakikadır yoğuruyorum. Bakın bu bardak doluydu. Bu kadar suyu aldı içerisine. Ara ara çok hafif hafif dökmeye devam ediyorum. Yani ilk etapta tuhaf gelebilir bu kadar su nasıl kıymaya girecek diye. Ama çekiyor yani kıyma, merak etmeyin. Şeyi de böyle sakız gibi olmaya başladı. Önemli olan bu zaten. Şimdi ben bu suyu bitirene kadar bunu güzelce yoğurup buzdolabına kaldıracağım. Takribi bir 8-9 saat dinlendireceğiz. Bakalım belki de 24 saat tutar, yarın yaparız çünkü kar 3-4 gün devam edecek diyor. Ona karar veririz. Tekrar çekeceğim. Kıymam zaten tava gelmeye başladı. Efsane oluyor.
Harika bir lezzet olacak bu. Zaten yoğururken o baharatların hepsinin ayrı ayrı kokuları geliyor. Bunu bir de pişirirken düşünün. Bu arada bu mangalda olmaya da bilir. Bir teflonda, herhangi bir bakır tavada falan da yağ ilave etmeden kısık ateşte yapın. Çünkü bayağı yağlı bir kıyma. Kendi yağında böyle çevire çevire sık sık muhteşem bir lezzete kavuşursunuz. Yani bana göre ortalama 50-60 liraya bunu direkt sucuk olarak evinize bile yapabilirsiniz. Dışarıda içinde ne olup ne bittiği belli olmayan sucukları yemektense. Tabii güvendiğiniz kasapları saymıyorum. Çok ileri gelen markaları saymıyorum. Herkes işini en iyi şekilde yapıyor yıllardır. Ondan şüphemiz yok. Ama daha uyguna mal etmek istiyorsanız bugün çok iyi bir sucuğun kilosu 100 liradan aşağı değil zaten. 50-60 liraya 1 kilo kıymadan muhteşem bir köfte sucuk yapabilirsiniz. Efsane de oluyor bence. Evet, ben sona doğru geldim artık. Bunu biraz daha yoğurup streçleyip dolabıma kaldıracağım. Evet dostlar, harika bir günden merhaba tekrar. Dün bildiğiniz gibi sucuk köftesini yoğurmuştuk. Dün aşırı tipi vardı, yapamadık. Çok da çekim için uygun bir ortam yoktu. Şu anda gene yağıyor ama yapalım dedik artık, çok canımız da istedi. Dilerseniz hemen mangalı yakalım. Kömürlerimi hazırlamıştım ben zaten. Parafin tutuşturucu kullanıyorum. Her zaman dediğim gibi Gurus 75 santim dikdörtgen mangalı kullanıyorum ben. Parafin tutuşturucularla 15 dakikaya hazır olacak. Biz de bu arada içeriden ekipmanı dışarıya taşıyalım. Harika bir gün. Siz bence biraz bahçeyi gezin. Köpekler de çok mutlu bizim. Dost. Bizim Alabama cinsi ev arkadaşımız. Dost. Daisy'yi zaten daha önceden tanıyorsun.
Evet dostlar, dün bildiğiniz üzere sucuk köftemizi yoğurmuştuk. Vallahi çok böyle kıvamlıydı. Bakın şu anda tam böyle 24 saat oldu. Tam şeyini almış. Muhteşem olmuş. Zaten streç filmi açtığım zaman öyle bir koku yayıldı ki ortalığa. Bakın yani böyle lif lif olması gerekiyor zaten. Tam sucuk kıvamı. Muhteşem. Yeşilliklerim, soğanım falan da var, ekmek arası. Arzu eden istediğini koyacak, hazırlayacağım. Ve gene dayanamadık da sucuklarımız da vardı. Sucuk da yapacağım. Efsane bir sucuktur bu da. Bunda Çiftlikköy Samet, buradan selam olsun. Yıllardır çalışırız. Efsane. Yalova'da onlar da bir marka. Evet, şimdi köftelerimi şey yapmaya başlayacağım. Porsiyonlayalım. Ondan sonra yapımda görüşürüz tekrar. Evet arkadaşlar. Vallahi sakız gibi olmuş. Ben böyle papuç gibi iri iri yapıyorum. Biraz kıyma yağlı olduğu için zaten pişerken ufalanacak. Normalde suya banardık ama kardan faydalanıyoruz. Muhteşem bir hava var bu arada. Böyle biz bir de dağ evinde yaşadığımız için çok Uludağ'a gitmeye gerek kalmıyor. Ev konforunda yaşıyoruz. Sabah da bir Yalova merkeze indik. Çok bir kar yok aslında. Çatılarda görünüyor sadece. Ama tabii yükselti olduğu için burası biraz bayağı bir kar var. Köftelerimizi hazırlıyoruz. Efsane. Ghost, çocuklara bak, çocukları çek. Size de var, size de var. Sonra. Önce biz bir tadına bakalım. Biz oldum olası zaten 3 kişi yaşıyoruz. Ama her zaman porsiyonları 5 kişilik yaparız. Tabii çocuklar bizim hayat arkadaşlarımız bir yerde. Her zaman onlara da kemikleri falan oluyor. Daha farklı verdiğimiz ürünler oluyor. Onları da pişirip pişirip onlara da veriyoruz tabii. Yoksa kolay değil. Böyle bir boğaz düşkünü adamla yaşamak. Köpek de olsa zor bir hayat. Ama onlar için çok keyifli bir hayat. Çünkü bizde mangal Allah'a şükür sönmez yani. Sürekli istikakları var yani.
Evet, köftelerim bitiyor. Izgarada görüşelim isterseniz. Evet dostlar, köftelerimizi hazırladık. Böyle dediğim gibi avuç içi kadar böyle pabuç gibi yaptık özellikle. Şimdi sucuktan da biraz keseceğim. Bu sucuk olayını da biraz tarif etmek istedim. Genelde bu dış zarını bağırsağı soymakla ilgili sıkıntı yaşıyoruz diyor insanlar. Yani böyle öncelikle bölün. Sonra bir tane çizik atıyorsunuz. Daha sonra bir bardak suya ihtiyacınız var. Yani bu ılık soğuk fark etmez. Aslında yani ısladıktan takribi bir 3-4 dakika sonra da yapsanız çok daha kolay yaparsınız. Şöyle dursun. Şimdi böyle göreceğiniz üzere bağırsak hemen zaten şişmeye başlıyor. Bakın şöyle el yordamıyla bir sağ bir sol açtığınız zaman bakın o kadar rahat soyulur ki. Şimdi bunu kuru kuru yapsanız burada şeyleri kalacak bunun, bağırsakları. Dediğim gibi yani açmak çok kolay. Şu şekilde elinizin yardımıyla şu şekilde yaparsanız çok rahat bir şekilde sucuğunuzu soyarsınız. Dediğim gibi yani bu suyu döktükten 3-4 dakika sonra bile yapsanız çok daha kolay olur. Bakın şöyle çizdiğiniz yerden nasıl ayrılıyor görüyorsunuz. Bu şekilde pratikte bir bilgi vermiş olalım size. Ondan sonra şu şekilde soyuyorsunuz. Ufaklıkları atalım. Porsiyonlamayı bir büyük bıçakla yapayım. Ben genelde iri parçalar yapmayı seviyorum. Bu tip şeyleri de genelde 3'e bölerim ben. Çok, yani 4'e de bölebilirsiniz. Ama sucuk yağlı bir şey olduğu için kavga çıktı. Olabiliyor böyle şeyler. Beyza, hayır, sen yerine git, sen büyüksün. Böyle 3'e bölüyoruz. Yani çok kuru sucuk sevmiyorum çünkü. Böyle bir iz yaparsanız etrafında da içlerinin pişmesi için. Yani 4'e de bölünebilir dediğim gibi ama daha kuru oluyor. Ben çok sevmiyorum açıkçası. Daha iri parçalarla 3'e bölmeyi daha çok seviyorum. Ellerim biraz yağlandığı için kesmek zor oluyor. Şöyle hallederiz. Evet, sabırsızlanmaya başladım. Karnımız acıktı. Evet, sucuk da bu şekilde. Şimdi lezzet zamanı. Evet, şimdi içeriye bir iki bir şey mutlaka koyarım ben. Domates seviyoruz genelde. Biber falan da var. Biraz maydanoz da var. Yani yedikçe kesmekte de fayda var. Ziyanlık olsun istemiyorum ben. Şöyle ince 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 kesim domates yakışıyor sucuk köfteye ve sucuğa. Biraz da soğan yapacağım. Soğanı sumaklı yapmayacağım. Çünkü zaten gerçekten şey çok baharatlı sucuk köfte.
Onun için soğanı sade yapacağım. Burada dediğim gibi zevk meselesi. Ketçap mayonez sıkıp yiyen de olabilir mi? Vardır. Seven arkadaşlar o şekilde de yiyebilirler. İnce kesim soğanımızı da yapıyoruz. Böyle zar gibi yaparsanız çok da keyifli olur. Evet. Soğanımız da hazır. Benim şöyle ince sivri biberlerim de var. Şunun ucu gitmiş. Şöyle onlardan da göz kararı keselim. Nasıl olsa ekmek arasına gireceği için çok problem değil. Şöyle kırmızı biberden de araya çeşni yaparız. Biraz da maydanoz kopartayım. Kar da çok hızlandı bu arada. Tam keyif zamanı. Bunları zaten bu şekilde bırakacağım. Ekmeklerimizi de kızartacağız. İçine nasıl almak istiyorsanız buradan o şekilde deyip kendi kafamıza göre yapacağız. Bir de tabii olmazsa olmaz gene Ali Göde şalgamım var. Kara soktum soğusun diye. Çok keyifli oluyor. Biz bunu tercih ediyoruz. Farklı marka önerileriniz varsa deneyebiliriz. Bir arkadaşım usta şalgamı da methetti. Daha deneme fırsatım olmadı ama ilk fırsatta onu da bakacağım. Evet, mangalım hazır. Artık ateşin başına geçelim yavaştan. Kömürlerimiz bayağı efsane biçimde olmuş. Bunlar da tamam. Şimdi ızgaraları koyacağım hemen. Evet arkadaşlar, kar da hızlandı. Mangalımız efsane bir şekilde hazır. Allah, köfteleri hemen atmaya başlıyorum. Vay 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 vay. Yani yürek dayanmaz be. İki dilim de sucuk da atalım. Ekmeklerimi de bu bölümde kızartacağım. Ateş biraz hızlı olduğu için köfte de yağlı, dökümde yapmak istedim. Taşı da kullanabilirdik. Lav taşı da var. Bu tarafta da biraz sonra olur. Zaten kar yağışı olduğu için. Allah, kokular efsane gelmeye başladı. Müthiş. Biraz daha pişsin. Öyle çevirmeye başlayalım.
Evet, efsane kokular gelmeye başladı. Arkadaşlar, ekmeklerimizi de hazırlayalım. Normalde tabakta kesecektim şeyleri ama çok ıslandığı için ortalık kar durmuyor. Şöyle bir şey açalım. Böyle. İşte bu. Yanıyor be. Efsane bir lezzet. Tam havası ya. Tam havası. Bakar mısın suya sucuk? Vay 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 vay. Yandık gene, yandık. Harika. Arkadaşlar, böyle ekmeğimi de kızarttım efsane. Hem dur bakalım burada. Evet. Biraz çalkalayalım. Şalgamsız olmaz. Renk muhteşem. Doğal buzluğumuz var mı? Kar alalım. Öyle el ermeyen yerlerden. Hoppa. Muhteşem muhteşem. Şöyle harika. Evet arkadaşlar. Çok da pişirmemek lazım. Böyle suyun bakar mısın abi? Su fışkırıyor su. Daha fazla koyacağım. Gel bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, çok bir şey koymaya gerek yok. Ben biraz soğan koyuyorum. İki de ince dilim domates koyacağım. Fazla da bir şey istemez. Vallahi müsaadenize dayanamıyorum. Tadına bakacağım. Muhteşem oldu yani. Su fışkırıyor resmen. Tamam. İçinin pişme oranı da bu şekilde. Bakın suya. Harika ya. Ya yemin ediyorum para vermeyin. Yapın bunu abi. Hiçbir şey yok. Çok basit.
Abi yerlere bak. Eyvah eyvah. Muhteşem. Şöyle Samet'imin sucuğundan da alayım. Dostlar. Valla gerçekten çok iyi be. Valla bunu yapmak lazım. Yani dışarıda bu lezzette bir sucuk köfte falan mümkün değil yani. Şuraya bak ya. Şelale. O sarımsak kokusu, bol baharat. Her şey çok yerinde olmuş. Gramajlar tam denk geliyor 1 kiloya. Harika. Köftelerimiz de oldu. Bunları da şimdilik alalım. Pişirmeye devam. Görüşürüz. Şunun içini bir dolduralım ya. Şartlar sıkıntılı. Vallahi en az pişmişini aldım. Sulu sulu. Bakar mısınız suyu? Bak, dokunmayla akmaya başlıyor zaten. Rengi de görüyorsunuz. Şöyle de biraz kızartalım ucunu. İşte hayat bu. Müsaadenizle. Muhteşem. Muhteşem. Bunu yapın, deneyin. Beni takip etmeye devam edin. Böyle alternatif farklı lezzetlerle hep aranızda olacağız. Çok güzel bir havaya da denk geldik. Umarım keyifli bir çekim olmuştur sizin için de. Biz çok keyif aldık. Yine görüşmek üzere. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Herkese selamlar. Sağlıkla kalın. Koronaya dikkat.